Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle iki bin yirmi dört itibariyle birlikte Amazon'a başlamak için ne kadar sermaye gerekiyor? Bugün bunların hakkında sizlere tek tek bilgi vereceğim. Öncelikle Amazon'da ne kadar sermayemizin ihtiyacını olduğunu belirlemeden önce Amazon'da ilk etapta bir iş modeli seçmemiz gerekiyor. Çünkü seçeceğimiz iş modeline göre ve seçeceğimiz pazar yerine göre burada gereken sermaye farklılık gösterebilir. Yani size direkt olarak birisi Amazon'a başlamak için on bin dolar gerekiyor, Amazon'a başlamak için bin dolar gerekiyor gibi bir şey söyleyemez. Bu aynı gerçek hayattaki üniversitede bir bölüm seçmek gibi düşünebilirsiniz. Nasıl her seçtiğimiz bölümün üniversitede işi kimisi dört yıl sürüyor, kimisinin üniversite ücreti farklı olabiliyor gibi gibi. Burada da aynı şeyler söz konusu. Burada seçeceğimiz ülkeye bağlı olarak gereken sermaye farklılık gösterebiliyor ve aynı zamanda iş modeline göre de farklılık gösterebiliyor. İlk etapta iş modelleriyle başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Amazon'un farklı iş modelleri var ve bu iş modellerinden kimisi legal ve kimisi de illegal arkadaşlar. Burada, e, ben sizlere hepsini anlatacağım. İllegal de olsa bahsetmem gerekiyor. Çünkü sonuçta bir iş modeli ve bilginizin olması gerekiyor. Neden illegal olduğuna da kısaca değinirim. En herkesin bildiği böyle en çok sıkça duyulan dropshipping'den başlamak istiyorum. Birincisi arkadaşlar, Türkiye'de anlatılan yöntem illegal. Size Amazon'dan aldırıp Amazon'da sattırıyorlar. Bu Amazon'un istemediği, Amazon politikalarına aykırı bir konu ve aynı zamanda listelenen ürünlerin de sahibinden izin aldırtmıyorlar sizlere. O yüzden başlı başına illegal bir konu. Fakat illegalliği bir kenara bırakırsak ve ne kadar para gerekiyor diye soracak olursanız arkadaşlar, dropshipping kredi kartıyla size yaptırdıkları için kredi kartınızın limiti ne kadarsa o kadarlık yapabiliyorsunuz. on bin T L ise on bin T L'lik de dropshipping yapabiliyorsunuz. yüz bin T L ise yüz bin T L'lik de dropshipping yapabiliyorsunuz. Sipariş geldikçe sipariş veriyorsunuz. Dropshipping'e şu kadar gerekiyor, bu kadar gerekiyor değil. Kredi kartınızın limiti ne kadarsa o kadarlık dropshipping yapabiliyorsunuz. Bir de işte eğitime vesaire yazılımlara para ayırmanız gerekiyor. O da zaten bin bir çeşit eğitim ücretleri var. Artık hangisini tercih ederseniz ama altını çiziyorum. Dropshipping'den uzak durun. İçeride paranız kalabilir. Amazon'da dropshipping anlatılan, Türkiye'de anlatılan yöntem tamamen illegal. Doğrusu markadan izin alarak ürünleri listelemek ve ürünü markadan tedarik etmek. Anlatılan yöntemden nacizane tavsiyem uzak durun. Artık o sizin bileceğiniz bir iş. İkinci iş modeli ise arbitraj, online arbitraj veya retail arbitraj. Burada ne kadar sermaye gerekiyor? Burada da kredi kartından ziyade birazcık daha nakit paranız önemli. Hani beş yüz dolarınız da olsa yine yapabiliyorsunuz. bin dolarınız olsa da yine yapabiliyorsunuz. Yani başlangıç sermayesi çok düşük. Ama yine gel gelelim dropshipping gibi illegal bir iş modeli. Yine sizin yapmanızı pek fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü burada da yine size ürünleri işte Target, Walmart veya toptancılardan size ürünleri aldırtıyorlar. Ve yine herhangi bir şekilde size markadan yetki aldırtmıyorlar ve yetkisiz satıcı oluyorsunuz. Walmart'ta, Target'tan tedarik edilen ürünlerin Amazon'da satışı yasak. Politikalarda böyle yazıyor ama dediğim gibi politikaları Dinleyen olmadığı için bu iş modelini birçok insan yapıyor. Aynı şekilde toptancıdan alınan ürünlerin faturaları da her zaman Amazon'da kabul olmuyor orijinalliği konusunda. O yüzden de onda da toptancılarda da öyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Toptancı zaten size yetki de veremiyor satmanız için. Ama yine bu iş modelini de sizlere tavsiye etmiyorum. Bu dropshipping ve arbitraj hangi ülkede yaparsanız yapın aynı sermayelerle yapabilirsiniz. Şimdi gelelim gerçek ticaret yöntemlerine ve Amazon'da sürdürülebilir olan ticaret yöntemlerine. Zaten iki tane var. Birincisi Private Label, bir diğeri de markaların yetkili satıcısı olarak Wholesale iş modeli. Private Label Amazon'daki en sürdürülebilir olan iş modellerinden, en güvenilir olan iş modellerinden bir tanesidir. Kendi markanızı ortaya çıkartıyorsunuz, kendi listenizi oluşturuyorsunuz ve ürünü en son sayfadan ilk sayfaya taşıyarak kendi ürününüzü pazarlamaya çalışıyorsunuz. Private Label'ın kısaca tanımı bu. Private Label yapacağınız birincisi ülke seçimi çok önemli. Şimdi siz Private Label'ı ben Amerika'da yapacağım derseniz bence arkadaşlar on beş yirmi bin dolar paranızın çok rahat bir şekilde olması gerekiyor. Ben Private Label'ı Almanya'da yapacağım derseniz bu tutar arkadaşlar beş bin eurolara on bin eurolara kadar düşebilir. O yüzden pazar yeri seçimi çok önemli Private Label'da. Ben Amerika'yı tavsiye etmiyorum size. Amerika direkt Şampiyonlar Ligi. Ben size Almanya pazar yerini tavsiye ediyorum. Çünkü Almanya pazar yerinde hem Türkiye konumu çok yakın. Türkiye'den ürün gönderdiğiniz zaman karayoluyla gönderebiliyorsunuz. Bu sadece Türkiye'nin avantajına olan bir şey. Çinli bir satıcı böyle bir avantaja sahip değil. Hem de rekabet daha düşük. Aynı zamanda listenizi de belli bir süre sonra istediğiniz zaman Amerika'ya da taşıyabiliyorsunuz. Ve Amerika'ya direkt yorum sayıları belirli bir seviyeye gelmiş listeyle direkt satışa başlıyorsunuz. Hani bu da Amerika'ya bir hazırlık gibi düşünebilirsiniz Almanya'yı. O yüzden bence private label yapmak istiyorsanız Amerika'da bence en az on beş yirmi bin dolarınızın olması gerekiyor ki bu alt sınır, yani seçeceğiniz ürünün rekabetine göre bu daha da yukarı yer alabilir. Almanya pazarında da alt sınır beş bin ile on bin euro arasında. Yine daha fazla yukarı olabilir ürünün işte boyutuna, satışına, hacmine, rekabetine göre bunlar yine değişkenlik gösterebilir. Yani böyle Instagram'da görüyorum işte veya YouTube'da işte bin dolar, iki bin dolarla private label e, serüvenlerini. Benim çok tavsiye ettiğim bütçeler değil arkadaşlar. Çünkü sonuçta bu iş için bir şirket kurmak gerekiyor. Ya bir ticaret yani. Yani bugün bin dolarla bile Türkiye'de hiçbir iş yapamıyorken Amerika'da veya Avrupa'nın herhangi bir yerinde private label bin dolar, yani hani konu Amazon değil, yani konu bin dolarla bir marka ortaya çıkartabilmek bir gerçekçi bir rakam değil. En kötü bir işler yolunda gitmediği zaman bir B planı için bir serüvende paranızın olması gerekiyor. Yani o yüzden bu tutarlar arkadaşlar, hani ürünün bu tutarlarına dahil ürünün parası, ürünün gönderimi, ürünün reklam parası ve pazarlama parası ve aynı şekilde ürünün tekrardan sipariş parası. Çünkü bu süreç içerisinde Amazon'a para yatmayacak. İkinci sevkiyatı da kendiniz finanse etmeniz gerekiyor.
Bunların da maalesef ki hepsi para. Private Label'da yedek bir bütçenizin de bulunması gerekiyor. Eğer işler kötüye giderse hemen takviye edebileceğiniz yedek bütçenizin de olması gerekiyor. Gelelim markaların yetkili satıcısı olarak wholesale iş modeline. Şimdi burada wholesale iş modeli birincisi pazar yeri bence Amerika olmalı. Şimdi Amerika pazar yerinde de markaların yetkili satıcısı olarak wholesale iş modelini yapmak istiyorsak bir şirket kurulum ve adres alma gibi, yani bir şirketin tüm sürecinin masrafları ortalama altı yüz dolar tutuyor. Bir kere bir altı yüz doların olması gerekiyor. Bu konuyla da ilgili eğitim almak isterseniz bir de üstüne eğitim ücreti eklemeniz gerekiyor. Daha sonrasında mal almak için de ortalama bir beş bin dolarlık sermayenizin olması gerekiyor. Markaların yetkili satıcısı olarak wholesale iş modelini yapabilmek için. Hazır listeye giriyorsun, reklam masrafın yok, sadece ürün alıyorsun ve kargo parasını ödüyorsun eğer kargo parası varsa. Ve daha sonrasında başka bir masrafın olmuyor. Ha, tabii ki private label'a göre kar marjı daha düşük veya ilerleyen dönemlerde marka sana ait olmadığı için markayı satamıyorsun. Ama buna göre de risk oranın daha az oluyor ve kazancın da birazcık daha garanti oluyor. Hepsi arkadaşlar birbiriyle orantılı bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Amazon'da sizlere çok hızlı bir şekilde ve atlamadan Amazon'daki yapabileceğiniz iş modellerinde ne kadar sermaye gerekiyor hepsini sizlere bahsettim. Eğer ki aklınıza takılan sorular varsa veya yorumlar kısmında bu konuyu tartışmak isterseniz sizi yorumlara bekliyorum. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu da beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.